Ben
Tamam.
Şey yapsanıza çocuklar, hep beraber yapalım. Gel gel. Kadı.
Hayır,
Gel gel gel. Gel gel Kadıköy Boğası'nın şeyini yapalım, tamam mı, olur mu?
Yandık. <laughs>
yeah!
Hayır. O zaman gel hep beraber. Üçe kadar sayıyorum.
Abi işte bu be diyeceğiz.
Gel. Gel. İşte, aynen işte bu dikimdesin.
Abi işte bu. Ben. Ben.
Tamam. O zaman bir iki üç diyorum, işte bu diyor, sonra üç hep beraber Y yapıyoruz.
Ben ben benim. Abi ben Fenerli değilim, ben yapmam.
Tamam, hazır. bir iki üç gel.
Yeah!
Hayır lan, işte bu diyeceksin. Gel bir.
En büyük Beşiktaş!
Şimdi söyle gel, bir iki üç.
Abi getir getir.
İşte bu.
Ya ya
Evet.
Abi getir getir.
Tamam.
İşte bu.
Tamam. bir iki üç diye sayıyorum.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben en arası sikeyim.
Spa'ya bak.
Olmaz.
Evet. Olmaz. Küfür yok. Küfür yok.
Abi. Abi neydi?
Hadi bir iki üç.
Abi. İşte bu be.
Yap. Hadi.
Yeah! Ben. Abi ben yapayım.
Tamam de direkt Y yapıyoruz o zaman. bir iki üç diyorum. Y Y Y tamam mı? bir iki üç.
Yeah! İşte bu be.
Oğlum üç kere yapmıyor muydu bunu?
Abi bir alabilir.
Söyle söyle.
Bir alabilir.
Söyle. Hayır.
Galatasaray siker. Abi en büyük Galatasaray.
Hayır. Tamam.
Abi en büyük Galatasaray.
Güzel.
Abi.
Okey.
Abi. Abi.
Okey yeter bu kadar.
Abi şey. Ali Koç istifa.
Son kez.
Fenerbahçe olmayan Allah belasını versin. Abi.
Son Kerem.
Abi. Abi bir şey diyeceğim.
Tamam topla ekipmanları gidelim gel.
Bitti zaten bence ya.
Aç kamerayı.
Bak torba
Kayıtta mısın? Merhaba sevgili dostlar. Bugün Torbalı Gece Pazarı'ndayız. Ve biliyorsunuz Kerem'le birlikteyiz.
e, iki bir mi yapıyor?
Bundan sonraki süreci de Kerem'le beraber yürütüyoruz. Fenerbahçe Benfica maçı için buradayız. Güzel bir kitle var, güzel bir kalabalık var. İnsanlarımıza maç skoru tahmini sorduk. Kaç kaç biteceğini sorduk. Golleri kimin atacağını sorduk. Ve Fenerbahçe'nin Avrupa'daki ve ligdeki şansını sorduk. Daha doğrusu Kerem sordu. Ben de yardımcı oldum gibi bir şey oldu. Evet Kerem sen de.
Ben de fikrimi benimseyeyim. iki bir bitecek. Biz yeneceğiz. Alacağız.
Nasıl buldun peki gece pazarını?
Gece pazarını güzel buldum. İlk defa çok güzel.
Atmosferi nasıl buldun?
Şu anda stadyumdan bir farkı yok gibi diyeyim. Çok da stadyumun şey değil ama andırıyor yani. Gene iyi.
Evet, evet arkadaşlar, ben Kerem'in bu işe yakıştığını düşünüyorum.
Bakalım.
Gerisi sende. Kolay gelsin.
Bakalım. İşte gece böyle başladı.
Söyle kapat.
Gece böyle başladı. Kaç kaç bitecek biz de bilmiyoruz ama inşallah iki bir biter ve geceyi de böyle kapatırız. Teşekkürler.
Abi sen sunucu musun?
Evet.
Bura, bu şey mi? Belediye mi?
Ay ay. Torbalı Ajans. Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun? Skor kaç kaç biter?
Ee, bugün aslında dayanışma günümüz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş tüm takımlar ee, birlik olup Fenerbahçe maçını izlemesini davet ediyorum ve bugünkü skor Tahminlerimiz üzere iki bir bitecek.
Kim yeniyor?
Fenerbahçe.
Çok güzel. Biz de Fenerbahçeliyiz.
Gururumuz.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkürler. Sağ olun, kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah. Abi size de soralım mı?
Tabii kardeşim üç sıfır.
Bugünkü maç hakkında soracağız abi.
üç sıfır kardeşim bu sefer. üç sıfır.
Kaç kaç?
üç sıfır.
üç sıfır.
Net.
Fener. Fener alıyor abi.
Net. Evet.
Tamam, biz alıyoruz abi o zaman.
Her zaman.
Tamam.
Bu sefer kaçarı yok.
<laughs> Teşekkürler abi.
Almak zorundayız.
<laughs> Eyvallah.
Başka çaremiz yok zaten.
Tamam abi.
İnşallah kardeşim.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Fenerbahçe ile ilgili konuş.
Gel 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 gel. Sağ ol. Gece pazarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gece pazarından gayet memnunuz. Güzel burası. Bütün vatandaşları buraya destek için bekliyoruz.
Çok güzel. Peki maçla aranız var mı?
Yok. Fener, Fenerliyim ama evet yok.
Yok, tamam.
<laughs> Hiç aram yok.
Tamam o zaman teşekkür.
Bütün bakacağım, ilk defa izleyeceğim ama.
Tamam, teşekkürler. Kim yener sizce?
Tabii ki Fener.
Fenerbahçe. Kaç kaç?
Kaç kaç totem yapalım. iki sıfır diyelim.
iki sıfır. Çok güzel. <laughs> Çok güzel, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin. Gece pazarı hakkında ne düşünüyorsunuz abla?
Gece pazarı hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum.
Mesela?
Mesela bizim için güzel bir gelir kaynağı oldu. Ondan sonra çevre ediniyoruz, arkadaşlar ediniyoruz. Yazlarımız çok güzel geçmeye başladı.
Çok iyi. Çok sevindim sizin adınıza.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bazen nasıl devam ettireceğimi hala bilmiyorum. Daha hala aklıma gelmiyor. Sosyal zeka olsa bazen burada duruyormuş. Murat abi gayet iyi anlıyormuş.
Ne ya?
Ha, sosyal zeka bayağı gerekli oluyormuş.
Evet, o bayağı kalabalık.
Kolay gelsin abi. Size de soralım.
Erkan abi ne haber?
İyiyiz abi, çok şükür. Gece pazarı hakkında konuşuyorduk abi de. Gece pazarı hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Gece pazarı bence Türkiye'deki en güzel aktivitelerden bir tanesi.
Evet.
Torbalı Belediyesi'nin her zamanki gibi yaptığı projelerden ben gerçekten tebrik ediyoruz. Çok güzel, çok memnunuz. Vatandaşlar çok iyi, hem meşgale oluyor, hem eğlence oluyor, hem güzel vakit geçiriyor, hem insanlar kaynaşıyor, yeni insanlarla tanışıyor.
Evet.
Yani bence birçok kişiyi bir araya topladı.
Evet. Birçok kişiyi bir araya toplamış. Çok iyi.
Farklı görüşte, farklı kültürlerde insanlar arkadaşlık kuruyor.
Evet, kesinlikle.
Bence şu ana kadar Türkiye'de olması gereken projelerden bir tanesiydi.
Gerekli.
Yani gerekliydi. O da Torbalı'ya nasip oldu. Emeği geçen herkesten, Torbalı Belediyesi'nden, belediye başkanımızdan, herkesten Allah razı olsun, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bir tane daha soru soracağım abi. Bu bugün Fenerbahçe Benfica maçı var. Ne düşünüyorsunuz abi? Hangi takım istiyorsunuz?
Fener, ben Galatasaraylıyım.
Yani ilk önce onu sorayım. Evet.
Avrupa'da e, mücadele eden bütün takımlarımızı tebrik ediyorum şimdiden. E, başarılar diliyorum.
Evet.
E, şu an yapılan proje de bence stadyumu ayağımıza getirmişler.
Ben de çok beğendim. Bu milli takımlarda da yapılıyordu.
E,
Sizce bugün kaç kaç biter abi maç?
bugün Bence berabere biter.
Berabere mi biter?
Bence berabere biter.
sıfır sıfır mı, bir bir mi, iki iki mi? Nasıl berabere biter? Gollü mü, golsüz mü?
Gollü bir bir biter.
bir bir.
Şampiyonlar Ligi maçları kısır bitiyor genelde. bir bir biter. Ee, Galatasaraylıyım ama gönlüm Fener'den yana bugün. Ee, Proje için de tekrar teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Çok iyi.
Gerçekten stadyum ayağımıza gelmiş. Ekran net ekran.
Çok teşekkürler.
Naklen yayın. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Kerem, arkadaşlarımı Fenerbahçe ile ilgili bir darla bakalım.
Evet. Yok, ikiniz de darlıyım. Sen de Fenerbahçe, onda Beşiktaş. Bugün zaten.
Sen de bekle, sen de konuş sırayla.
Vallahi.
Konuşsanıza Fenerbahçe ile ilgili. Sen konuş, Yaşar konuş.
Abi sizi yan yana alayım, yan yana alayım. İkiniz bir göreyim. Tek mi istiyorsun? Tamam, bugünkü maçı hakkında ne düşünüyorsun? Skor kaç kaç olur? Kim alır?
Valla üç bir Fener diyorum.
üç bir Fener.
Evet.
Çok iyi. Peki gidişatı nasıl görüyorsun?
Yani Fener'in abi Şampiyonlar Ligi'ne girmesi iyi olur. Yani bu on altı yıl sonra hasretle inşallah girmeyi Yani on, sanırım on birde pardon.
on bir değil miydi? on bir miydi? on altı mıydı? on bir.
Yani bu yıl hasret sonrasında yine bir Şampiyonlar Ligi'ne girmesini istiyoruz bir Beşiktaşlı olarak.
Evet.
Yani güzel bir maç ve temiz maç. İnşallah kazanan Fener olur.
İnşallah biz de onu düşünüyoruz. <laughs> Teşekkürler. Şimdi seni de alalım.
Ondan var.
Sen... Gel gel.
Ben de konuşabilir miyim abi?
Tabii tabii hepiniz gelin. Abi bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun? Skor kaç kaç olur?
Kardeşim Fenerbahçe iki bir alır.
iki bir alır.
Evet.
Kim atar abi golleri?
İrfan Can Kahveci, Talisca.
Talisca. Ben de düşünüyorum. Talisca'yı ben de atar düşünüyorum. İrfan Can oynar mı bilmiyorum ama.
Oynarsa ondan bir gol bekliyorum.
İnşallah abi. İnşallah. Peki gidişat hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Nasıl kardeşim?
Gidişat hakkında bu Süper Lig olsun, Avrupa olsun.
Kardeşim ligde iyi değiliz. Ligde iyi olmak istiyoruz. Bu hocanın bırakmasını gitmesini istiyoruz bir an önce.
Kimin abi?
Pereira'nın bırakmasını gitmesini istiyoruz takımdan.
Anladım.
İsmail Kartal'ın geri gelmesini istiyoruz taraftar olarak.
Teşekkürler. <laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Size de soralım. Gelin bakalım. Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz inşallah Fenerbahçe kazanır.
Galatasaray'la da sor bak.
Sen?
Galatasaray'la Fenerbahçe
Ben diyorum Fenerbahçe iki bir yener.
Sen ne düşünüyorsun?
Neydi abi?
Fenerbahçe mi yener? Skor kaç kaç olur?
Abi iki sıfır yeneceğiz gibi geliyor bana.
iki sıfır yeneceğiz gibi geliyor.
Evet.
Tamam, ben de yeneceğiz gibi hissediyorum. Bakalım İnşallah.
İnşallah iki bir yener.
Sana da soralım Galatasaray. dört iki yenilir. Çok iddialısın ama direkt düşünmeden.
Direkt dört iki.
Direkt. Neden? Kim kim atar golleri mesela?
İki tane o Pavlidis, bir tane stoperleri, bir tane de Kerem.
Evet. Fener'den kim atar? dört iki demişti.
En-Nesyri atsın ya.
En-Nesyri.
En-Nesyri'yle Talisca.
İkisinde mi? Tamam o zaman.
Abi bence birinci gol Szymański atacak.
Birinci golü Szymański atacak.
Öyle hissediyorum uzaktan.
Bakalım bakalım atabilecek mi bugün?
Abi ben diyorum Talisca atacak birinci golü.
Talisca sen ne atıyorsun?
Ben Galatasaraylıyım.
Sen Galatasaraylısın.
Evet.
Sen çok güzel Fenerbahçe.
Ben Fenerbahçeliyim.
Küçükleri Fenerbahçe'yi görmek çok hoşumuza gidiyor bizim de.
İnşallah Fenerbahçe kazanır.
Tamam. Hadi. Neden? Gece pazarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir etkinlik. Ee, iyi ki de yapmışlar başkanımız. <laughs> Memnunuz yani.
Çok güzel. <laughs> Te- Teşekkürler. <laughs> Çok, çok kısa konuşmak isteriz, o yüzden çok da uzatmıyorum. Teşekkürler. Kolay gelsin. Şimdi gidelim direkt şey yapalım, ben maça soralım. Ben konuşalım o zaman. Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de gelin, siz de. Abi size de konuşalım.
Abi bu sefer
Bugünkü maç hakkında.
Valla bugünkü maç çok zor olacak ama e, geçeceğiz Allah'ın izniyle inşallah.
Kaç kaç abi skor?
iki bir.
iki bir. Kim atar abi golleri?
Birini En-Nesyri atar.
Bir de Talisca.
Ee, uzaktan Talisca da atabilir.
Çok güzel. Teşekkürler abi. Sen?
Ben bir sıfır düşünüyorum abi.
bir sıfır. Fener mi alır?
Fenerbahçe alır.
Fenerbahçe alır. Teşekkürler.
Abi iki bir Fener yenecek.
Evet.
Bir tanesini Talisca. Bir tanesini En-Nesyri. Bir daha bir her zaman her, her yerde en büyük Fener.
Her zaman her yerde en büyük Fener.
üç olur.
Abi bence üç.
Başkanım size de soralım. Bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fanatik Beşiktaşlıyım ama bugün aslında Fenerbahçeliyim.
Kaç kaç olur skor başkanım?
üç atarız böyle yaparız. üç atarız, üç atarız.
Abi ya üç iki ya üç.
Sağ olun başkanım, teşekkürler.
Gol yemeyelim ya, niye gol yiyoruz?
Gel gidelim. Fenerbahçelilere bakalım bir de.
Abi ya üç bir ya da üç iki yeneceğiz.
Ya üç bir ya da üç iki. Yeneceğiz. Kesinlikle yeneceğiz.
Abi, Siz hangi takımlısınız?
Bakalım. Ben de Fenerbahçeliyim.
Abi, Fenerbahçe kazanır.
Oo, ben de Fenerbahçeliyim.
Galatasaray abi.
Dönün bakalım, dön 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 dön.
Abi en büyük Galatasaray. Ben Beşiktaşlıyım ama kesin Fener alır ya.
Abi sabahtan beri dua ediyorlar. Diyorlar
Abi maç zor ama inşallah alacağız.
İnşallah alacağız.
İnşallah Fenerbahçe kazanır.
Tamam. Çok güzel. Sen ne konuşacaksın? Seni yakalayamadım ben.
abi, Fenerbahçe.
Kaç kaç kazanır?
Bilmiyorum, skor valla iki sıfır.
iki sıfır. Fenerbahçe alır diyorsun. Tamam, teşekkürler. <laughs> Tamam bakalım.
Abi, abi maç sonu görüşürüz.
<laughs>
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz bakalım.
Abi bence bugün
Fenerbahçe hakkında bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz bakalım? Skor kaç kaç biter sizce?
Abi biz en, en az beş atacak ya atacağız diye düşünüyoruz.
En az beş atacağız.
Evet abi.
Sen ne düşünüyorsun?
Abi iki sıfır olsun, iyi olsun. Kazanalım bu maçı, iyi olur.
Kim atar golleri sizce?
En-Nesyri atar, Duran atar.
Sence kim atar golleri?
Ee, golleri abi arkadaşım dediği gibi, ben çok abarttım abi. Ee, onun dediği gibi Brown'la En-Nesyri atar.
En-Nesyri ile Brown atar. beş tanesinde.
beş tanesi.
Tamam. Gelin bakalım siz de.
altı sıfır.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi bugünkü Fenerbahçe çok zorlayacak ama Livakovic ve e, Mert Müldür olduğu için zorlanacağımızı düşünüyorum.
kim alır bugün?
Yani fikirlerim bu kadar. İnşallah alırız.
Kaç kaç biter maç?
Abi iki bir alırız.
Kim alır? Kim atar golleri?
Ee, En-Nesyri atar, kafa golü, bir de Szymański atar. Ya Archie Brown ya Szymański diyoruz.
Tamam, teşekkürler. Sana da soralım. Bugün maç kaç kaç biter? Merhaba.
Abi <laughs> üç iki bitecek.
Kim atacak golleri?
Abi ben valla Kerem Aktürkoğlu atar diye düşünüyorum.
Evet.
Abi tam bilmiyorum yani ben Fenerbahçe...
Kim yener?
Efendim?
Kim yener?
Tabii Benfica abi.
Benfica mı yener?
Evet yani.
Hadi bakalım.
Abi ben Fenerbahçe'yi desteklemiyorum ya. Onu destekleyen ne olmasın ya.
<laughs> Tamam.
Şike takımı ya. En büyük cimbom.
Bugün Fenerbahçe maçı hakkında ne düşünüyorsun? Kaç kaç biter?
Valla ben berabere biteceğini düşünüyorum.
Penaltılarda o zaman kim alır?
Yani bu aralar penaltılarda şanssızız ama ya bugün içimde bir his var galiba, galibiyet olacak gibi ya.
Benim de öyle var. Ben de yeneceğiz gibi düşünüyorum.
İnşallah bakalım.
Bakalım. <laughs> Kim atar golleri?
Yani ben sıfır sıfır biteceğini düşünüyorum.
Hiç golsüz bitecek yani.
Yine aynı şekilde başladığı gibi bitecek.
Bakalım.
Bakalım hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı. <laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin. Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun? Skor kaç kaç biter?
Abi bence bugün net kazanacağız ama bunu çok dile getirmek istemiyorum. Ben Mourinho'ya güveniyorum abi.
Evet.
Vallahi abi bu yönetimde biraz zor ama ben gene de Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı istiyorum abi ya. Ben bugün ben bugün düşünüyorum olacağını.
Ben de istiyorum. Bakalım.
Bakalım abi.
Kim atar golleri?
Abi ben En-Nesyri'den bekliyorum. Bir de e, Duran'ın uzatmalarda etkili olacağını düşünüyorum.
Bakalım. İnşallah.